Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer izleyicilerimiz, sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Rabbim bizleri kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Bugün inşallah kısa süre içerisinde dinimizin direği olan, müminin miracı olan namaz konusunu işlemeye gayret edeceğiz. Namaz, Hazreti Adem'den beri bütün peygamberlerin ve onlara inananların Rablerine karşı ilk ve en önemli sorumluluğudur. Allah-u Azimüşşan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bize namaz kılmayı, namazı dosdoğru kılmayı emrediyor. Ve bu ayetlerden bir tanesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul li'ibadiyellezine amenu yuqimus salah. İman eden kullarıma söyle, namazı kılsınlar buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam namazı anlatırken Es-salatu mi'racul müminin, namaz müminin miracıdır buyuruyor. Es-salatu imadü'd-din, namaz dinin direğidir buyuruyor. Ve yine bir başka hadisi şerifinde Efendimiz, kişi ile şirk ve küfür arasında engel olarak namaz vardır. Ve namazı terk edilmesiyle o engel kalkmış olur buyuruyor. Namaz, kulun Rabbine karşı samimiyetini gösteren, inancını amele dönüştüren bir ibadettir. Ve kulluğun en güzel ifadesidir namaz. Nitekim Kerim kitabımızda cehennemliklere sizi bu yakıcı ateşe atan nedir? Niçin bu yakıcı ateşe, yani cehenneme atıldınız diye sorulduğu zaman onların verdiği cevabı hep birlikte dinleyelim. Müddessir Suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma selekekum fi sekar. Sizi bu yakıcı ateşe, cehenneme atan nedir? Niçin cehennemlik oldunuz diye sorulduğu zaman قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik diye cevap veriyorlar. Hem bu dünyada hem de ahirette kazananlardan olmak istiyorsak gelin şu ayeti celileyi dilimizden düşürmeyelim. İbrahim peygamberin duasıdır aynı zamanda. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ic'alni muqimes salah ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat ya Rabbi. Rabbim duamı kabul eyle. Biz de yüce yaratıcımıza Hazreti İbrahim'in duasıyla dua ediyoruz. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bizleri namazı hakkıyla kılanlardan eyle. Bizleri namazı en güzel şekilde kılanlardan eyle. Soyumuzu da namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Huzuruna namazlarımızla gelmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri namazsız bırakma Allah'ım.